Gördün mü Halil Efendi? Bir ailede neler neler olur. Sonra hepsi diner, unutulur. Aynı masada böyle güzel güzel yemek yenir. Melek, güzel kızım, senin de yüzün gülsün biraz.
Ne olduysa içine kapandı. Ağzından laf alabilene aşk olsun.
Ne olmuşsa geçer gider. Değil mi Melekciğim? İnsan ne hayat boyu mutlu ne de hayat boyu mutsuz olamaz.
Ne kadar moral verdim bilemezsin. Tabii Zülal olup bunları söylemek kolay. Melek olup bunları yaşamak zor.
Yarın akşam yemeğe gelmeyeceğim. Namık aradı. Onunla buluşacağım. Yalnız görüşmek istiyor. Bence de iyi olacak.
Zülal, sen bu adamla evlenmeyi falan mı düşünüyorsun?
Bilmem. Önce iyi tanımam gerek. Tanımak için de sık sık görüşmemiz lazım. Benimle evlenmek istediğini söylüyor. Benim de yaşım geldi artık. İyi anlaşırsak neden olmasın?
Hayırlısı olsun Zülal'cim. Namık iyi bir çocuğa benziyor. Biz ne dersek diyelim, kararı sen vereceksin.
Her anne evladına böyle bir damat ister. Nevzat haklı. Ama kararı sen vereceksin. İyi insan olmak başka bir şey. Bir ömür boyu yetecek aşkı, sevgiyi, saygıyı yakalayabilmek başka bir şey.
Madem sen Namık'a böyle bir şans vermeye karar vermişsin, ben de dün akşam yaptığım şeyi telafi edeceğim. Aranıza girdiğim için gidip Namık'tan özür dileyeceğim.
Melek.
Üzülme Esed. Ağlama. Bugüne kadarmış. Artık zamanı geldi. Zülal'e gerçeği söyleyeceğim.
Ne diyorsunuz Feride Hanım?
Bu sır yüzünden berbat bir hayat yaşıyoruz. Nejat Zülal'e aşık, konuşamıyor. Zülal'in ne hissettiğini bilmiyorum ama kuzen olmadıklarını bilse belki o da Nejat'ı. Sen Halil'le konuşamıyorsun. Hiçbir şey açıklayamıyorsun. Melek kardeşini Nejat'tan kıskanıyor. Kardeşinden nefret ediyor. Ben bu yükü nasıl taşırım Enset? Kaldı ki yan komşu. Belkıs Hanım. Dile düştük. Herkes konuşuyor. Bak, Zülal'i kızım, evladım gibi sevdim. Nejat'ı oğlum gibi sevdim. Sana olan sevgimse bambaşka. Hiç onlardan ayırmadım. Bana annelik hissini tattırdın. Eğilip elini öpsem az.
Böyle konuşmayın Feride Hanım, rica ederim. Zülal sayesinde Meleğe asla veremeyeceği bir hayat verdiniz. Ben sizin korkularınızı, duygularınızı, vicdan azabınızı anlıyorum. Ama müsaade ederseniz ilk defa Zülal'e olan analık hakkımı kullanmak istiyorum. Bu sırrı asla açıklamayın. Melek Nejat'a çok aşık. Melek de benim kızım.
İki kardeşi birbirine düşman ederiz. Yalvarırım bu böyle kalsın. Zülal madem Namık'a bir şans verecek, bırakın versin. Kendiniz de söylediniz, her ana kızına böyle bir damat ister diye. Zülal'in annesi olarak ben de çok isterim. Namık ve ailesi Zülal'in benim kızım olduğunu bilse Zülal'le Namık evlenir mi? Ben bugüne kadar yüreğime taş bastım. Bundan sonra da basarım. Bu kez benim için yapın bunu. Kızlarım için. Hepimiz için en iyisi bu.
Melek, seninle konuşmaya çalışıyorum. Niye ben yokmuşum gibi davranmaya çalışıyorsun? Ya ben sana ne yaptım? Niye beni cezalandırıyorsun? Dün seni Nejat'ı öperken gördüm. Çok üzüldüm.
Yalancı. Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun. Sen de ona aşıksın. Üzülmüyorsun, seviniyorsun. Çünkü o beni sevmiyor, seni seviyor. Bana üzülmüş gibi yaparak içini rahatlatıyorsun. Başından beri onu sevdiğimi biliyorsun. Ama seni durduran bu değil. Sensin. Kuzen olmasanız zaten gözümün yaşına bakmaz, koşa koşa ona giderdin. Şimdi defol git odamdan. Senden nefret ediyorum. Namık'a bir şans verecekmiş de çok iyi çocukmuş da. Sadece Nejat'ı kıskandırmak için böyle yapıyorsun. Git evlen de görelim o zaman. Şimdi defol git. Defol!
Bak, benimle görüşmek istemiyorsan açıkça söyle. Bana göre değilsin de.
Ya nereden varıyorsun bu kanıya?
E çünkü hep sen aradığında görüşüyoruz. Ben arayınca açmıyorsun.
Bak Nüket, sen gerçekten çok özel birisin. Ama ben senin hayal ettiğin gibi ciddi bir şeye henüz hazır değilim. Seni kırmak istemiyorum.
Ben sana evlenelim mi diyorum. Adını bile koyalım demiyorum. Ama artık bilmek istiyorum.
Gerçekten özelsin. Seninle çok güzel zamanlar geçirdim ama... Bir ama işte.
Ben senden bir şey vaat etmeni beklemiyorum. Ama madem güzel zaman geçiriyoruz. Hayır. Gitmem lazım. Çok gurursuz davranıyorum.
Bana küçük falan düşeceğini sanmıyorsun herhalde. Gel buraya. Ağlama.
Niye tedirginsin?
Ya bir kere oldu ya, Nüket gelecek diye korkuyorum.
Arkadaşın da demiştin. Artık daha rahat olmak istiyorum Belkıs. Kızın her şeyi biliyor. Bu iş resmileştiğinde artık böyle kaçak güreşmek zorunda da kalmayacağız.
Sen Nejat ve ailesinde olan bitenleri çöz. Ben de seninle evleneceğim, söz.
Artık son sözü sen söylemeyeceksin. Önüme şart koşmak yok. Bu iş böyle uzadıkça şüpheye düşüyorum. Belkıs beni kullanıyor diye düşünüyorum. Ya şimdi evet de evlenelim ya da hayatındaki adam ve kurtarıcı avukatın olarak hayatından çıkıp gideyim.
Birini mi bekliyordun?
Hayır.
Bir in bak istersen.
Tamam. Yoksa zile basmaya devam ederek gecemizin geri kalanını mahvedecek. Burada bekle. Geliyorum. Nejat?
Merhaba.
Merhaba.
Kusura bakma, haber vermeden geldim. Müsaitsen girebilir miyim?
Ben de şimdi dışarı çıkmaya hazırlanıyordum. İstersen dışarıda konuşalım.
Yok, o kadar uzun konuşmayacağım.
Tamam. Buyur.
Duşta mıydın?
Duşa girmeye hazırlanıyordum. Kadın izi mi arıyorsun?
Eğer bulamazsam dün gece için haksız çıkarım.
Dur bekle, ben üzerime bir şeyler giyeyim.
Çok kalmayacağım. Yorgun görünüyorsun.
Spordan yeni geldim. Neden sorguda hissediyorum?
Zülal'i aramışsın. Yarın buluşacakmışsınız.
Evet. Bir yemek yiyeceğiz. Merak etme. Kuzenine karşı son derece saygılı davranacağım.
Zülal'le sana artık karışmayacağım. Bunu söylemek için geldim. Bir de Dün gece için senden özür dilerim. Ama bir konuda hala aynı fikirdeyim. Eğer Zülal'i üzecek bir şey yaparsan, eğer onu incitirsen, seni gebertirim. Eğer onu evliliğe ikna edersen hiçbir şey değişmeyecek. Ama şunu bil, gözüm hep ama hep üstünde olacak.
Ders bitti mi?
Kapıyı biliyorum.
Hayvan! Rezil!
Anlatmaya çalışacaktım.
Yattıktan sonra mı? Sen beni ne zannettin ya? Hem Zülal'le evlenmeyi düşünüyorsun hem de arkadaşının kardeşiyle.
Tatlım, derin bir nefes al ve şuraya otur lütfen.
Dokunma bana. Eve gideceğim, taksi çağır bana.
Konuşacağız.
Dokunma dedim. Seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim.
Melek? Melek? Melek! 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 Halil! Melek! Halil! Halil! Halil!
Nesi?
Ölüyor. Hap içmiş, kutu kutu hap içmiş. Ne oldu?
Ambulans çağır. Ambulans çağırın. Ambulans çağırın.
Nesi var?
Kutu kutu ilaç içmiş, kutu kutu.
Ne kadar zaman oldu?
1-1,5 saat kadar.
Hastayı alın.
Nüket, niye erken döndün kızım?
Bir daha bana sakın Namık'tan bahsetme, sakın!
Ne olur iyi bir şey söyleyin, ne olur iyi bir şey söyleyin.
Çok geç olmadan getirmeniz büyük şans. Sabah gelse her şey için çok geç olabilirdi.
Sen gelmeseydin onu görmeyecektim. Sen kurtardın onu. Sen kurtardın. Sen kurtardın. Sen kurtardın.
Ne oldu böyle? Bir genç kız niye ölmek ister? Şükürler olsun. Bir tek evladımız var. Allah onu bize bağışladı.
İyi misin yavrum?
Ah be yavrum, ah be yavrum. Derdin ne kızım? Söylesen de bilsek.
Kendimi sorumlu hissediyorum. Çekip gidesim var teyze.
Senin ne günahın var oğlum? Sen mi git kendini öldür dedin? Hiçbir yere gitmiyorsun. Bunu saracağız. Olmamış gibi unutacağız.
Unutmak mı mesele? Melek Nejat'ı unutabilecek mi?
Kimler ne aşkları unutup sineye çekiyor Zülal'cim. Hayat dediğin şey sadece aşktan ibaret bir şey mi? Melek çok genç. Daha neler neler yaşar kim bilir. Unutur gider.
Şu an konuşacak durumda değilim Namık.
Ne oluyor Zülal?
Melek intihar etti.
Ne diyorsun?
Annesi hemen fark etmese kurtaramayacakmışız. Geceyi hastanede geçirdik. Midesi yıkandı. Şimdi eve dönüyoruz.
Tamam, ben de şimdi çıkıp size geliyorum.
Bir yer söyle, sana yer hazırlayalım ha?
Odama ineceğim.
Yavrum odan çok ufak. Bak istersen burada, istersen üst katta sana bir yer hazırlayalım ferah ferah.
Yo, odama ineyim ben.
Ben yatırayım da geleyim güzel kızımı.
Evsef sen dur.
Kimsenin gelmesine gerek yok. Ben kendim inerim.
Hayır, birlikte ineceğiz. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyor musun? Sen benim kardeşim gibisin. Kardeşimsin. Melek, ben Nejat'ı sevmiyorum. Öyle bile olsa inan bana. Sen acı çekeceksen Nejat umurumda olmaz benim. Ben bir tek senin yerine kimseyi koyamam.
Sen sev ya da sevme. O seni seviyor Zülal. Ben biliyorum.
Nereden çıkartıyorsun bunları? Mümkün olmayan bir şey için intihara kalkıştın. Biz kuzeniz. Nasıl böyle bir şeye inanırsın?
Ben ciddiyim Zülal. Bir gün Nejat'ın bilgisayarını karıştırdım. Orada sana yazılmış ama verilmemiş bir sürü aşk mektubu, bir sürü şiir vardı.
Sana öyle gelmiştir. Kim bilir kime yazmıştır onları.
O karlı gecede seni öptüğünden beri öyle şeyler yazmış ki. İtiraf etmeliyim Zülal. Seni çok kıskandım.